Savunma Sanayi Araştırmaları Merkezi SASAM tarafından düzenlenen Savunma Sanayi Medya Zirvesi'ne 400'den fazla ziyaretçi, 100'den fazla savunma sanayi firması ve 70'e yakın basın kuruluşu katıldı. BMC yöneticileri firmanın Sakarya'daki yerleşkesinde savunma sanayi sektör basını mensuplarıyla bir araya geldi. Aselsan, Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde ürünlerini sergiledi. Flybivlos Teknoloji tarafından geliştirilen Çakal İHA'sının uçuş testleri devam ediyor. TUSAŞ Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na 58. Atak Helikopteri teslimatını gerçekleştirdi. Konya Sanayi Odası Başkanı Mustafa Büyükeğen, Konya Sanayi Odası'na Savunma Sanayi Başkanlığı Konya Temsilciliği açılacağını duyurdu. FNSS'in ürettiği zırhlı amfibi hücum aracı Zaha'nın Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimatı başladı. MUSİAD Ankara tarafından düzenlenen 4. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi 2000'in üzerinde ziyaretçiyi ağırladı. BMC Savunma tarafından geliştirilen yeni Altay tankı görücüye çıktı. Üretim süreci tamamlanan 2 adet Altay tankı Nisan ayında test için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamaya yönelik ASFAT'la Savunma Sanayi Başkanlığı arasında mekanik mayın temizleme teçhizatı tedariği sözleşmesi imzalandı. Anka İHA platformuna entegre edilen yerli ve milli ULAK 4.5G baz istasyonu ilk test uçuşunda sesli ve görüntülü haberleşmeyi başarıyla gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Baykar Teknoloji'yi ziyaret etti. Ziyaret sonrasında Bayraktar TB3'ün yeni fotoğrafları yayımlandı. Havelsan Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde ürünlerini sergiledi.